Efendim hocam.
Sesimi duyuyor musun? Heh, Betül, senin de duygu ve düşüncelerini almak istiyoruz projemiz hakkında.
Evet hocam.
Sana neler kattı, ne hissettin, çalışmak senin için zevk verdi mi? Bunları öğrenmek istiyoruz. Özellikle de bu pandemi sürecinde evlerdeyken senin için neler kattı? Bizimle fikirlerini paylaşırsan memnun oluruz.
Tabii ki hocam. Hocam öncelikle pandemi döneminde zaten evde çok fazla canım sıkılıyor. Yapacak bir etkinlik yok. Çok keyifli geldi, çok öğreticiydi. Birçok web araçları öğrendim. Resimler çizmek, canlı müzik dinletileri çok keyifliydi. Hepinize teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Gelmişken bir tane öğrencim var. Ona söz vermek istiyorum hocam. Yiğit, sesim geliyor mu oğlum? Akilcan sen misin?
Benim hocam.
Ha, Akilcan. Merhabalar oğlum. Şimdi projemizin değerlendirme toplantısını yapıyoruz biliyorsun. İyi kötü projelerde yer aldık, faaliyetlere katıldık bu pandemi döneminde. Zaman zaman bizim okulumuz açıktı. Okulda da çalışmalar yaptık ama şu anda hepimiz evdeyiz. Proje ile ilgili ne düşünüyorsun? Proje sana neler kattı? Zevk alarak mı yaptın? Ne yaptın? Bize projeyle ilgili görüşlerini bildirir misin? Akilcan? Ağ toplumunda mesafeleri yakınlaştırmak projemiz. En son çalışmalar yapmıştık ya, şiir dinletisi falan oldu. Sen de şiir okudun hatta bir tane video çekimi için. Evet. Mikrofonun çalışmıyor mu Akilcan? Evet, mikrofondan cevap versen daha iyi olacak. Yazıyor aşağıdan da. Ha, müsait değilsin şu an. Tamam. Neler kattı sana? Ne gibi katkıları oldu projenin? Söyleyeceklerim bu kadar mı Akilcan? Anladım. Özgüven kattı. Güzel. <laughs> O da güzel. Evet, şiiri gayet güzel okumuştun. Teşekkür ederiz o konuda. Var mı başka söylemek istediğin bir şey Akilcan? Yok. Peki. Diğer arkadaşlar, hocam ben size söz vereyim. Sizin öğrencileriniz kim varsa sırasıyla onlardan alalım.
Benim öğrencim burada iki tane öğrencim.